Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Alican Sayın. Herkese Uşak'tan sevgiler, selamlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Buralara yulaf ekeceğimizi söylemiştik daha önceki videolarda. Bir yaklaşık 35 dekar kadar yulaf ekeceğiz. Bir 25 dekarda nohut ekeceğiz. Dün nohut ekeceğim tarlayı kültivatörle güzelce karıştırdım. Kültivatörümüzün arkasındaki sürgü sayesinde bir taşla iki kuş vurduk arkadaşlar. Sürgümüz gayet güzel çalışıyor. Bakalım bu tarlada da güzel çalışacağına inanıyorum. Toprağın tavuğu gerçekten mükemmel. Haftaya çarşambadan itibaren yağmur gösteriyor. Bugün günlerden cuma. Herkesin cuması da mübarek olsun bu arada. Şimdi hemen işlerimize çok fazla zaman kaybetmeden başlayalım. Hadi kolay gelsin. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an traktörümüze eksantrik pompa ve egzoz ayarı yaptırdık. Şuradan traktörümüzü çeker alalım. Bismillah diyelim. Wow. Güzel. Gayet güzel. Yani tarlaya tekrar gelip sürgü çekmemize gerek yok. Şu an bu tarlanın düzlüğü tesviyesi bize yeter artar bile. Gayet iyi. Toprağın tavuğu da çok yerinde. Çok çamur olduğu zaman mibzere dolama yapıyor arkadaşlar. Şimdi zaten hemen ekmeyeceğiz. Birkaç gün sonra ekeceğiz. Daha sürülecek yerlerimiz var. Oralarda ektikten sonra yani o birkaç günlük esnada bu toprak biraz daha şey yapar. Nemini kaybeder. Nemini kaybettiği zaman da bizim için daha kolay bir sürüm olur. Yani sürgünün çalışmadığı yerler bakın nasıl kalıyor. Biraz daha soldan gidelim. Traktörümüze eksantrik ayarı yaptırdım arkadaşlar. Eksantrik mili değişti. Egzoz boşaldı. Ve tekrar bir pompa ayarı yaptırdım. Hepsi toplamda 5000 TL para tuttu. Dün depomuzu fullledik. Bir 25 dekar yer sürdüm. Bakın şu an 13-14 devirde. 11'li kazayakla gayet güzel bir şekilde gidiyor. Buraya bir düzleme işlemi yapacağız burada. Hop.
Şuraya hemen bir düzleyelim, yoksa her gelip gittiğimizde bize eziyet olacak, zıplayacağız. Traktörler büyüdükçe tarlaların da tesviyesi biraz daha artıyor arkadaşlar. Biraz bunu indirelim. Kültivatör hem toprak karıştırmamıza hem de az çok tesviye yapmamıza yarar sağlıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi tarlamız dümdüz oluyor Allah'ın izniyle. Havada berbat sıcak ya maşallah. Yaz günü gibi, Allah sonumuzu hayır etsin. Sıkıntı arkadaşlar. Gerçekten sıkıntı büyük. Da sürgü gerçekten çok güzel çalışıyor. Buradan Banazlı Cuma Usta'ya selamlarımı iletirim. Hemen bir kez daha şu çukuru alalım ki her gelip geçtiğimizde sıkıntı yaşamayalım. Şu anda arkadaşlar eskiden traktör eskiden de güzeldi. Fena değildi yani girişi gelişi. Ama gerçekten mazotu çok yakıyordu. Şu anda hissettiğim kadarıyla arkadaşlar, yani şu an seri 1 vitesteyiz. Yani kültivatörümüz de yani gerçekten bir 15-20 santim kadar batık. Ama traktör şu an gerçekten bayağı iyi gidiyor. Videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu anda traktörün gidişi gayet güzel. Buradan NewHolland, Mürpa ve ustam Selim Usta'ma selamlarımı sunarım. Traktörümün her şeyiyle o ilgileniyor şu an.
Hatta sabah yazmış Alican nasıl diye. Dün hikaye yapmışım diğer tarlayı sürerken. Dedim Selim Ustam şu an için her şey güzel. Çekiş vesaire. Dedim akşam dedim bugün cuma mazot alacağım. Mazot aldıktan sonra konuşalım dedim ustam. <laughs> Hani bakalım şimdi çekiş performans çok güzel ama yakıt da bizim için önemli. Burası 20 dekar bir tarla. Önceki sürdüğümüzde 25 dekar bir tarlaydı. Toplamda burayı sürdükten sonra 45 dekar yer sürmüş olacağız. Bir 10 dekar da tepede var. Toplamda 55 dekar 60 dekara bir yer. Biraz kaldıralım, çok da şey yapmanın bir anlamı yok. Zaten bu tarlaları pullukla sürdüğümüz için pullukla kaldırdık. Ondan sonra kültivatör işlemi yapıyoruz. Toprak zaten yumuşak. Hani ben biraz derin sürüyorum ki sürgü daha güzel kapatsın, daha güzel şey olsun. Eğer biraz havadan yapınca ayaklar tam batmıyor, sürgüde toprağa işlemiyor arkadaşlar. Hani buraya bir daha gelip bir daha sürgü yapmaktansa şurada dekarda 200-300 gram mazot fazla harcarız. Ama şu an gayet güzel bir işçilik ortaya çıkıyor. Yani emek harcıyoruz arkadaşlar. Gerçekten emeğin maddi bir değeri yok. Çünkü çiftçilik gerçekten zor bir zanaat. Gece gündüz, yaz kış, yağmur kar demeden her zaman bu işlemleri yapmak zorundayız. Şahsen ben gönül isterdi ki şuraları karlıyken sürmek isterdim. Kar olsun isterdim ama maalesef yıllardır kardayken sürüm yapamadık. Yağmıyor ya. Yağmur bile yağmıyor. Allah sonumuzu gerçekten hayır etsin. Ama sıkıntı büyük. Biz yine tohumumuzu ekeceğiz. Allah'ın ambarını atacağız. İnşallah Rabbim de bizlere hayırlısıyla biçmeyi, yedirmeyi nasip eder. Aynı işlemi buraya da yapalım. Hemen şuraya bir tur düzleyelim ki bir dahaki gelip geçtiğimizde sıkıntı yaşamayalım, zıplamayalım. Hatta bir tık indirelim buradayken. Ortada biriken toprak sürgü sayesinde şu kanalı kapatıyor arkadaşlar.
Bu şu an performansı benim hoşuma gitti ya gerçekten. Bir şeyler değişmiyor. Devir küçük olsa bile traktör yürümeye devam ediyor. Tıkanmıyor. Bu taşları dağıtmayalım. Şuradan şöyle geniş aldık mı bizim iş denk. Abi traktör büyük olunca arkadaki ekipman da uzun. Vallahi sığmıyor hiçbir yere ya. Bismillah. Ya ben her zaman tarlada ilk önce bir yaslamayı bir tur yürürüm arkadaşlar. Giden 2 litre mazot olsun. Yoksa bu çukurda her seferinde zıplaya zıplaya insan içi dışına çıkıyor. Şimdi biz burada 2 saat, 2,5 saat falan çalışacağız. En azından 20 sıra olsa hem ilerisi hem arkası 40 kere çukura girip çıkacağız. Hem ekipmana zarar, hem traktöre zarar, hem bize zarar. Onun için üşenmenin bir anlamı yok. Önce sağlık, önce konfor, önce kalite. Bu saatten sonra devamlı ileri geri ileri geri yaparak tarlamızı işleyebiliriz. Bir tık kaldıralım. Ya toprağın tavuğu çok güzel. Seri 2'de de yürür mü acaba ya? Aynen aldı traktör. 15'e getireyim. Şu an seri 2'de yürüyorum arkadaşlar. Aslında böyle de bu iş yapılabilir ya. Seri 2. vites 15 devir. Vallahi şu an güzel gidiyor. Şu camı kapatıyorum. İçerisi aşırı toz oldu. Üstüm başım toz oldu şu an. Vallahi böyle de gidilir ya. Güzel yapıyor yani. Hem daha hızlı. Zaten tarlayı işledik. Amacımız biraz karıştırıp düzlemek. Şuraya da meyve suyu geldi. Meyve suyu şuraya koymuştum. Kapıyı aç kapat yapınca meyve suyu buraya kirletmiş. Çıkmıyor da.
Birazdan şuralarda da yürüyeceğiz. Tarlayı böldüğümüz yerler. Şu klimayı azıcık açalım. Yoksa tavuk gibi pişeceğim birazdan. Azıcık daha. Ya şurası çıkmıyor ya. Çıksa yapış yapış olmuş her yer. Ama gerçekten güzel bir işçilik yapıyoruz şu an. Dümdüz oluyor tarla. Hatta bir dışarıdan çekim yapalım. Şöyle dümdüz gitsin traktör. Kazayak ayarımıza bakalım. Kazayak ayarımız güzel. Oo, tarla pamuk gibi, şuraya bak, bir ayağım göçürüyor. Hop, traktör yanlış yere gidiyor. Nereye, nereye? Tarlamız biraz şey olduğu için, çapraz olduğu için. Da tarla aşırı yumuşak ya. Vallahi tam ekim şeysi yani. Ekim için mükemmel derecede uygun bir toprak şu an. Muhtemelen ben video yüklemeden önce mazot alacağım arkadaşlar. Size dekarda kaç litre yaktığını göstereceğim. Söyleyeceğim daha doğrusu. Aslında şu taşları ayıkla ayıkla vallahi rahmetli dedemle beraber kasa kasa taş attık. Hala daha şu bölgeden özellikle bir de şu diğer kesik yanından aşırı derecede taş çıkıyor. Toprak aşırı yumuşak ya. Vallahi bir şey oldu. Dünkü toprak da aşırı yumuşaktı. Hani ayağım hep içeri göçüyordu.
Aslında kültivatörü biraz daha kaldırıp seri 2 ile de sürüm yapabilirim de. Ne bileyim iş sağlığı açısından. Aslında şu şekilde yani 14-15 gazda ilerlemek hem traktörü yormuyor, ses çıkmıyor yani. Gaza bastığım zaman tabii ki de yürüyor. Haykıra haykıra yürüyor ama önemli olan biraz da tasarruf etmek. Bakın dümdüz yapıyor. Ekim için ideal yani. Zaten ektikten sonra yani ekerken mebzenin arkasında da merdane olacağı için tarla hem sertleşecek hem de biraz daha düzlenecek. Burada biraz daha fazla indireceğiz. Çukur yerlerde biraz daha kazayağı indiriyoruz arkadaşlar. Burası pullukla sürüm yaparken tarlayı böldüğümüz zaman ortada kalan izler. Tamam, şimdi biraz kaldırabiliriz. Zaten traktörün sesine aşina alıyorsunuz bir süre sonra. Hani traktörün zorlanıp zorlanmadığını anlayabiliyorsunuz. Neredeyse 40-45 günden beri arkadaşlar hiç yağmur yağmadı. Hiç. Ekinlere baksana sapsarı olmuş ekinler. Buğday biraz daha koyu ama daha inanın üre gübresini bile atamadık tarlalara. Yağmur yok çünkü. Şimdi bir tane yağmur gözüküyor. O yağmurda hem gübre atacağız, hem ekim yapacağız, hem tarla süreceğiz. Yani şu 4 günlük süreç aşırı derecede yoğun geçecek. Gece gündüz demeden çalışacağız.
Yeter ki yağsın ya. Allah bizden rahmetini ayırmasın arkadaşlar. Eksik etmesin. Kuraklık demek tüm insanlar için kıtlık demek yani. Bizim maddi manevi zararımızı geç. Tüm insanlar için sıkıntı büyük olur yani. Ekipman güzel çalışıyor. Cuma ustam sana selamlar. Traktörün çekişi de çok güzel. Hırpa'dan Selim ustama da selamlar. Bakalım, dediğim gibi mazotla da çok güzel bir verim alabilirsek çok iyi. Yani olabildiğince ideal seviyede kullanmaya çalışıyorum. Yani 15-16 arasında. Hatta yeri geliyor 14-13'e kadar düşüyor traktör. Bakalım mazotumuz nasıl olacak. Evet arkadaşlar, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.